Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ileri Arduino dersimizde sizlere sıkça kullandığımız düşük güç modlarından, yani uyku modlarından bahsedeceğim. Low power mod neden önemli? Bundan biraz bahsedelim. Özellikle pilli ya da bataryalı uygulamalarda, özellikle mobil sistemlerde bu çok kullanılır. Güç tüketimi çok önemli bir unsurdur. Güç tüketimini en aza indirmek hayati bir öneme sahiptir. Belirli bir bölgeden verileri toplayıp bunları kaydetmek isteyebilirsiniz veya uzak bir noktadan alacağınız verileri belirlediğiniz bir merkezde toplayıp kaydetmek isteyebilirsiniz veya bir SD kart içine bir CSV dosyası olarak kaydetmek isteyebilirsiniz. Bütün bunları yapabilmeniz için Arduino'nun uzun süre pili tüketmeden kullanması gerekiyor. İşte bu amaçla düşünülmüş Arduino Low Power modlarını bugün göreceğiz arkadaşlar. Arduino Low Power modunu kullanabilmek için öncelikle Low Power mod, Low Power kütüphanesini indirmemiz gerekiyor. Şu başına Arduino yazarsak Low Power Library olarak, evet, şurada Rocket Scream Low Power başlıklı GitHub kütüphanesini Cloner Download'dan indiriyorsunuz. Ben indirmiştim. Bunu indirdikten sonra Arduino IDE'ye taslaktan library ekle şeklinde, zip kitaplığı şeklinde ekliyorsunuz. Ben bunu eklemiştim. Eklediğinizde şurada örneklerde Low Power başlığı altında örnekler çıkması gerekiyor. Burada değişik örnekler var. Mesela şu en alttakini kullanmayacağız. Çünkü bu SAMD21 Arduino Due için hazırlanmış. Arduino Due kartımız yok. Yani mevcut değil. Ama özel merakınız varsa alabilirsiniz ve o zaman bu başlığı kullanabilirsiniz. Ben şimdi buradan size Power Down Wake External Interrupt, bunu kullanacağım. Bunun kullanımı şöyle arkadaşlar.
İsterseniz kullanıma geçmeden önce kütüphaneyi bir inceleyelim. Bakın, kütüphaneyi indirdiğinizde şurada belgelerde Arduino klasörü içerisinde library klasörüne atıyor. Low Power Master olarak Low Power CPP ve Low Power H dosyaları var. Bunları sağ tıklayıp Notepad++'da açabilirsiniz. Notepad++ bizim için şurada fonksiyonları göster tuşuna bastığımızda sağ tarafta fonksiyonları listeliyor arkadaşlar. Bakın, idle modları dediğimiz, yani uyku modlarından bir tanesi idle modudur. 6 değişik idle uyku modu vardır. Bunlar işlemciye özgü bazı donanım birimlerine erişim sağladığı için işlemcinizi seçmeniz gerekiyor. Yani 328P, 168P ya da ne bileyim Arduino 32U gibi modelleri var biliyorsunuz kartların, Atmega kartların. Atmega 644, 2560 Arduino Mega'da var gibi. Önce kartı seçmeniz gerekiyor. Biz genellikle başlangıç seviyesi olarak Uno ya da Nano kullandığımız için Atmega 328P'yi seçiyoruz arkadaşlar. Bakın, burada diğer low power modlarını da görebiliyorsunuz. Bir tanesi idle ya da idle. Diğeri ADC Noise Reduction, yani ADC Analog Digital Converter anlamında. Gürültü azaltmak için yapılıyor bu. Low Power Class, yani analog dijital çevirimde eğer daha hassas bir ölçüm yapmak istiyorsak bunu kullanabiliriz. Burada çevre birimlerini kapatıyor ve analog dijital çevirim sırasında timer, bakın timer 2'yi kullanıyor ve bir periyot belirleniyor. Bu periyot dolduğunda, bu periyot zaman aşımı dolduğunda analog okuma yapılmış oluyor arkadaşlar. Bunlar periyodik, zaten low power modların kullanım amaçlarından bir tanesi de periyodik işlemlerin yapılmasıdır. Mesela diğer bir low power mod power down mod arkadaşlar. Burada brownout detection ve ADC, yani analog digital conversion'ı kapatabiliyoruz. Periyot belirliyoruz. Uyku modunda durma periyodunu belirliyoruz. Bunları birazdan göreceğiz. Bir başkası Power Save Mode, Power Save Mode, Power Standby Mode ve Standby Mode gibi modları var. Şimdi biz Low Power H Başlık dosyasına baktığımız zaman periyodun tiplerini görüyoruz. Bakın, periyot tipleri şunlar. Bunlar sıralama şeklinde verilmiş. Enumeration. Yani sleep 15 milisaniye uykuda bekleme. Bu 0 anlamında. 15 milisaniye, 30 milisaniye, 60 milisaniye. Yani görüyorsunuz, ikişer katı olarak artıyor. Demek ki minimum adımımız 15 milisaniye burada. Artarak devam ediyor ve maksimum uykuda bekleme süresi 8 saniye olarak ayarlanmış. Bu büyük ihtimalle Watchdog Timer kullanıyor bu yazılım. Watchdog Timer'dan bahsetmemiştik ama Atmega 328'in datasheet'lerine baktığımız zaman orada Watchdog Timer başlığını görebilirsiniz. Bir de Sleep Forever, yani sonsuza kadar uyu şeklinde seçenekler var. Zamanlama seçenekleri var. Burası Brownout Detection, düşük voltaj algılaması olarak biliyoruz. Bunları yine Atmega 328 datasheet'inde bulabilirsiniz. Brownout Detection. Yani hangi volttan sonra pilin zayıfladığını algılasın ve kendi kendine reset yapsın. Bunu sağlıyor. ADC analog dijital çevrim tipleri de kapatma ya da açma şeklinde verilmiş. Bu çevre birimleri, yani periferal birimlerin kapatılması uyku modunda tüketilen enerjiyi daha da azaltıyor. Yani deep sleep dediğimiz derin uykuya dalmasını sağlıyor. Aslında burada bakın, kullanılmayan birimlerin kapatılmasını sağlayabiliyoruz. Mesela SPI, USART 0, USART 1, USART 2, bunlar işlemciye göre değişiyor. Mesela Arduino Uno'da ve Nano'da sadece USART 0 var. 1, 2, 3 yok. Mesela bunlar Mega'da olabilir. Two Wire Interface, bu I2C bus protokol. USB, bizim işlemcimizde USB yok ama Atmega 32U'da var. Ve idle tipleri. Evet, bunları bu header, yani başlık dosyasından görebilirsiniz arkadaşlar, inceleyiniz. Şimdi gelelim bizim uygulamamıza. Uygulamamızda şunu yapıyoruz. Bir giriş belirliyoruz. Bu giriş bizim interrupt girişimiz oluyor. Bu interrupt girişi Arduino Uno ve Nano için 0 ve 1'dir. 0. Interrupt girişi 2 numaralı pinden yapılmaktadır. Wake up pin, buna wake up pin deniyor. Yani uyandırma pini deniyor. Yani 2 numaralı pinde interrupt 0, int 0 harici girişi vardır. 3 numaralı pinde de int 1, yani birinci harici girişi vardır. 1 numaralı harici interrupt girişi vardır. Yani toplamda iki tane harici interrupt girişi vardır. Bunlar datasheet'ten bakabilirsiniz. Fakat kütüphane buna bize erişimde kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Kütüphaneden biraz önce gösterdiğim şu örnekler kısmından Examples'tan Power Down Wake External Interrupt'ı seçtiğinizde bu sayfa geliyor. Fakat şurası boş geliyor. Şurası boş geliyor. Burası Wake Up rutininde ne yapmanız gerektiğini yazıyorsunuz. Yani Arduino uyandığında ne yapsın? Ben mesela bir tane LED'in durumunu değiştirdim. Yani en basit işlem olarak buraya siz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Yani uyandırma pinine basıldığında, yani 2 numaralı pine basıldığında ne yapsın? Herhangi çocuk oyuncaklarında görmüşsünüzdür. Mesela ayıcık vesaire gibi oyuncaklarda butonuna bastığınızda müzik çalar, daha sonra durur. Yani bu durduğunda pil yemez, pil tüketmez. Mesela en basit uygulaması evde kullandığınız televizyon uydu kumandaları gibi kumanda cihazlarıdır. Ya da garaj kapısı ya da bina giriş kumandalarının elciklerindeki piller çok küçüktür ve hap pil diye geçer. 3 voltluk lityum piller. Bu piller genel olarak çok az enerji tutabilir. Dolayısıyla uyku modunun kullanılması zorunludur. İşte burada mesela tuşa basıldığında, mesela 2 numaralı tuşa basıldığında wake up, yani uyanma rutinine girer ve burada mesela veri göndermesi yapılabilir. Kumanda için konuşuyorum veya oyuncak ayıda tuşa basıldığında müzik çalması sağlanabilir. Daha sonra tekrar uykuya dalar. Yani bu rutin bittikten sonra loop'a dönüldüğünde bakın loop'ta ne var? Power down var gördüğünüz gibi. Şimdi power down moduna girmeden önce arkadaşlar öncelikle kullanacağımız pinlerin setuplarını yapmamız gerekiyor. Setup'ta mesela wake up pin kullanacağız. Wake up pinin giriş moduna alınması gerekiyor. Input veya input pull up olabilir. Alınması gerekiyor. Ve burada LED ben kullandığımı söylemiştim. LED'in output moduna alınması gerekiyor. Yani kullanacağınız ne varsa. Daha sonra arkadaşlar burada tabi uyandırma butona bağlı fakat uyuma butona bağlı değil. Yani uyuma rutini tamamen otomatik olarak yapılıyor. Wake up rutinindeki işlemler bittikten sonra otomatik olarak loop'a dönülüyor. Yani kesmeden çıkılıyor. Burası kesme girişi. Bunu nereden gördük? Şuradan attach interrupt ile yapıyoruz. Attach interrupt kesme iliştir anlamına geliyor. Şuradaki rakam 0 bize 2 numaralı pinin kullanılması gerektiğini söylüyor. Biraz önce bahsettiğim gibi 0. interrupt 2 numaraya bağlı, 1 numaralı interrupt 3 numaralı pine bağlıdır Arduino'da arkadaşlar. Yani toplam 2 tane harici interrupt kullanabiliyorsunuz.
Evet, buradaki wake up bizim kesmeye gittiğimizde kullanacağımız rutinin adıdır. Bakın, harf hatası yapmamak için kopyalayabilirsiniz. Low ise hangi durumda kesmeye gidileceğini belirler. Mesela low demek bu 0 numaralı interrupt'a bağlı olan pin, yani 2 numaralı pin basılı olduğu sürece, yani düşük lojikte, low lojikte durduğu sürece interrupt'a sonsuza kadar gidilir. Bunun çeşitleri vardır. Mesela rising derseniz yükselen kenarda, yani sıfırdan 1'e geçerken kesme oluşturur. Falling vardır. Falling derseniz bu da alçalan kenarda, yani 1'den 0'a geçerken kesme oluşturur. Low dersek ise basılı tutulduğu sürece sürekli olarak interrupt'tan çıkar geri girer. Sürekli biz tuşu bırakıncaya kadar interrupt'a girer. Bunu kullandım burada. Diğerlerini de seçebilirsiniz tabi. Evet. Evet arkadaşlar. Burada low power modunun power down fonksiyonunu kullandık. Bakın, burada görebilirsiniz. Notepad++'da power down'u açalım. Bakın, burada parametreler var. Birinci parametre periyot. İkinci parametre periyot, şurada yukarıda zaten verilmiş argümanların ne oldu. 3 tane argümanı var. Bakın. ADC, bir tanesi periyot, bir tanesi ADC, bir tanesi de BOD. Bakınız, ADC parametresi neler olabileceği burada verilmiş. ADC, yani Analog Digital Conversion'ı kapatıyoruz. Böylece daha az pil tüketiyoruz. Brownout Detection'ı da kapatıyoruz. Böylece pil bitse bile kendi kendine reset yapmayacak. Yani Brownout Detection isteğe bağlıdır. Bunun için datasheet'i incelemenizi tavsiye ederim. Dedim ya, işte bunlar pil uygulamaları olduğu için pil seviyesi çok düştüğü zaman tabi işlemcinin hafıza bölümü kararsız çalışacağından dolayı 1 ve 0'lar tutarsızlaşacağı için kendi kendine resetlemesi gerekiyor ama bu da bir yere kadar kurtarır. Yani en azından işlemcinin stabil kalmasını sağlar diyebiliriz. Periyot kısmına buradakilerden herhangi birini seçebilirsiniz. Şu öndeki kısmı almanız gerekiyor. Mesela biz burada ne almışız bakalım. Sleep Forever almışız. Sleep Forever daima uyu. Ne zamana kadar? Tuşa basılıncaya kadar. Bir de arkadaşlar rastgele interrupt'a gitmemesi için Uyku modunda gitmemesi için veya başka işlemler yapabilmek için, mesela do something here, başka işlemler yapabilmek için, mesela sensörlerin okunması, verinin kaydedilmesi veya veri transferi yapılması gibi başka işlemlerde kesilme olmaması için detach interrupt kullanabiliriz. Yani detach interrupt'la atamış olduğumuz interrupt'ı iptal ederiz. Fakat bunu yaparsak interrupt oluşmayacaktır. Interrupt'ı yeniden oluşturabilmek için loop'un başında tekrar ne yapmışız? Attach interrupt ile tekrar yetki vermişiz. Yani wake up rutinine low pin state'inde 0 numaralı interrupt'a gitmesi için yetki vermişiz. Fakat bu işlemi sürekli aç kapa yapmak yerine doğrudan doğruya şu attach interrupt'ı alıp setup'ın içine koyarsanız bir defaya mahsus interrupt açılır, bir daha da kapatılmaz. Bu durumda detach interrupt'ı buradan silmeniz gerekir. Şimdi bu yaptığımız işlemi bir deneyelim. Proteus'ta şöyle bir basit bir şey hazırladım arkadaşlar. Bir tane buton. Butonumuz 10 kilomla 2 numaralı pine bağlı. 10 kilomla artı 5 volt logic 1'e bağlı. Ve ground'da 0, ground'da da butonla bağlı. Bu buton bizim wake up pinimiz olmuş olacak. Yani bastığımızda uyanacak. Peki ne yapıyordu uyandığında? Hatırlayalım. Bakın uyandığında şu wake up rutinini yapıyor. LED built-in dediğimiz buradaki 13 numaralı pindir. Yani tanımlanmış olan pin. Yani board'un üzerinde tanımlanmış olan pin 13 numaralı pine bağlı LED'dir. Bunu kendi kendine okuyor. Eğer 1 ise 0, 0 ise 1'e çevirip tersleyip yazıyor. Ve daha sonra tuşun bırakılmasını bekliyor. Bunu bilerek yazdım. Şöyle ki biz bunu low state'te bıraktığımız için interrupt'ı tekrar interrupt'tan çıktığında tekrar girecektir. Dolayısıyla LED durmadan sürekli durum değiştirecektir. Bunu engellemek için tuşun bırakılmasını garantilemek adına buraya while koydum arkadaşlar. Şimdi izleyelim. İşlemcimiz açıldı ve şu an uyku modunda. Yani enerji harcamıyor arkadaşlar. Ne zaman ben wake up butona basarsam açılıyor ve LED'in durumunu değiştiriyor ve tekrar uyku moduna giriyor. Şu anda yine uyku modunda arkadaşlar. Basalım. Bastığımız anda yani low state'te uyandı ve LED'in durumunu değiştirip tekrar uyku moduna geçti. Yani biz bu sistemi şu 5 volt ground arasına bir batarya yani pil bağlarsak bu pil çok uzun süre gidecektir. Bakın basılı tuttuğum anda, basılı tuttuğum sürece uyanık kalıyor. Çünkü while'da bekliyor. Bırakınca while'dan çıkıyor. Interrupt'tan çıkıp uyku moduna geri giriyor. Evet, bu şekilde çok kullanışlı projeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Pilli projeler yapabilirsiniz. Burada bazı akım tüketimlerinden bahsedeyim. EDF'mizin var mıydı?
Evet. Bir saniye. İnternetten size özür dilerim. Atmega 328B PDF olarak dokümanını inceleyelim ve güç tüketimlerine bakalım hemen. Zaten giriş sayfasında Features bölümünde veriyorlar. Bakın şurada. Neymiş bunun güç tüketimleri? Evet. Şurada vermiş bakın, low power consumption. İşte burası bizim için lazım olan datasheet'teki bölüm burası. Düşük güç tüketimi neymiş? Aktif modda 1.5 mAh, 3 voltta 4 MHz çalıştırırsak, power down modda ise bakın 1 mA, 1 mikroamper. Yani 3 voltluk bir lityum pille beslerseniz 1 mikroamperle bunu uyku modunda bekletebilirsiniz. Bu da pilin çok uzun bir süre 3-4 sene bitmeyeceği anlamına geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi power down mod pil uygulamalarında çok önemli bir yere sahiptir. Dolayısıyla bu low power modları yapacağınız projelerde kullanmanızı diliyor. Dersimi burada sonlandırıyorum. Hepinize teşekkür ederim.